Kaya bakın dersin.
Sen oraya koy.
Ilaç hayvan da.
Al abi.
Burası Şiingöl. Ziyanımızı burada berbat yapıyoruz.
Ya da Cengiz'den
İnce hayvan ise.
Gerçek demiş belanmış.
Ma hayvan icabı ise qamey.
Gerçek demiş belanmış bir ne zaman?
Adım Serdar Gökçe, Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesinde Kato Rafting Doğa Sporları Kulübü Başkanlığı'nı yürütüyorum. Görüntülerde görüldüğü gibi üç bin rakımlı Kato Dağı'nın eteklerindeyiz. Konumu itibariyle Beytüşşebap ilçesine bağlı Akçayol köyünün Hale Yaylası, yani yüksek bir yaylanın hemen dibinde dev bir göl keşfedildi. Aslında yöre halkı bu bölgeyi biliyor ve bu gölü biliyor ama bugüne kadar haber konusu olmamıştı. Sadece belli bir kısımdan sonra yürüyerek gelebiliyoruz buraya. Önce motorlarla geldik buraya. Daha sonra yürüme mesafesi yaklaşık iki kilometrelik bir mesafeydi. Buraya geldik. Muhteşem bir doğasıyla baş döndüren bu gölün keşfedilmesi için buraya geldik. Aslında bunun gibi birçok göl daha var ama kar sularından beslendiği için ilkbahar aylarından yaz aylarına kadar e, debisi düşüyor bu suların. E, sadece bu görüntülerde arkamda görmüş olduğunuz dev göl e, kurumuyor ve yılın e, dört vakti de, yani dört mevsimi de böyle devam ediyor. Özellikle bölge halkı buraya gelip burada piknikler yapıyor. Bütün doğa severleri, fotoğrafçıları buraya davet ediyoruz. Huzur ve güven ortamının sağlandığı Beytüşşebap'ta, Kato Dağı'nda artık fotoğrafçılar ve doğa severler olarak bölgeye gelip buradaki güzellikleri sizlerle paylaşmanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bölge halkı tarafından Berederya Gölü olarak tanıtılan bu dev göl aslında Jirki Gölü olarak da anılıyor ve Kato Dağı'nın hemen dibinde bulunan bu göl kartpostallık görüntüler oluşturuyor. Hocam isminizi öğrenebilir miyim?
Ayaz Varol.
Güzel bir doğa keşfettik ve muhteşem bir e, göl keşfedildi Beytüşşebap'ta. İlk defa
Ben Akçayol köyünden ikamet ediyorum. Burası da bizim yayla. Ee, yaklaşık beş kilometre bizim köye uzaktır. Ee, buranın yolu yok. Ee, yol gelmiyor buraya kadar. iki ee, kilometre öteye kadar geliyor yol. Ondan sonra yol gelmiyor. Yaylamız güzeldir. Burası da Beri Deryan Gölü. Ee, bura, ilk defa keşfediliyor.
İlk defa keşfediliyor ve ilk defa haber konusu da oluyor.
Bugüne kadar hiç kimse gelmemiş buraya. Haber, yayın falan yapılmamış buraya. İlk defa geliyorlar. Ee, siz de hoş geldiniz buraya.
Buranın tanıtımı
İnşallah doğa severler herkes buraya gelir. Piknik alanı olur buralar.
aynı zamanda Antalya sahillerini aratmayan e, sahilleri de var bu güzel gölün ve yüzmeyi de e, yapıyorsunuz, yüzüyorsunuz aynı zamanda. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Bizim gençler çoğu buradan göç edip Antalya'ya gidiyorlar. Antalya denizlerine. Halbuki en güzel deniz burada var. Hem yüzüyoruz hem doğadır güzel. Havası tertemiz. Bura Antalya'dan daha güzel.
Hocam isminizi öğrenebilir miyim?
İsmim Yakup Varol.
Neler söylemek istersiniz? Buraya yol, meşakkatli bir yol kat ederek geldik. E, tabii sizler de eşlik ettiniz bizlere.
Evet vallahi
Teşekkür ediyoruz öncelikle.
rica ederim, ne demek, her zaman her zaman bekleriz sizi buraya. Biz buraya geliyoruz evet ama yollarımız çok berbat. Belli bir yere kadar motorla geldik. Ondan sonrasını yaklaşık iki üç kilometreye kadar yayan gelmek zorunda kaldık. Tabii bu güzel yeri keşfetmek için sizler de hoş geldiniz. Başımız gözümüz üstüne geldiniz.
Göl böyle işte çok güzel. Dere Beryan Gölü diyoruz biz.
E, ayrıca Kato Dağı'nın hemen dibinde oluyor ve e, bunun gibi birkaç tane göl daha olduğu söyleniyor. E, bunun için neler söyleyeceksiniz? Yani e, vatandaşlar, doğa severler buraya geliyorlar mıydı daha önce yoksa ilk defa mı geliyoruz buraya?
Daha önce kimse gelmedi. Burası çok güzel bir yer, keşfedilecek bir yer ama daha önce kimse haber çekmek için veya fotoğraf, video çekmek için paylaşımlarda falan hiç kimse paylaşmadı. O yüzden bu bizim aşağıda da çok güzel göller falan var. Şimdiye kadar hiç keşfedilmedi.
Maşallah ev gene ama. Meşedir ha.